Başladık. Bu sefer Sett'e karşı %0 win rate'imin olduğu hero.
Burcu benden sorumlu.
Hiç sorun değil. Günün ilk lose'uyla başladığım için bu maçı kazanmayacağıma inanmaktayım. Allah Allah, yenilmez giren bir Sett.
Şüphe en büyük düşman.
Bir takasında bayağı üstün çıkabiliriz.
Kılıç ve beden. Ustaca bir hamle. Amaçsız öfke yenilgi getirir. Pek çok rakip, tek bir darbe. Kolla kendini. Hadi başlayalım. Iskaladın mı? Pek çok kesikten sadece biri.
Flash atabilir. Neyse ki bilmiyorum Master Yi nasıl çalıştığını, yoksa biterdim.
Gücünü doğru yönlendir. Ustaca bir hamle. Hadi başlayalım. Senin bir beden. Gölge.
Hayır. Nasıl kaybettim ya? Bak işte bahsettiğim olay bu. Adamın bir tane ADC'm var. Benim kaç tane var? Üstüne o kadar damage falanım.
Çok saçma değil mi? Ya bir de ben Q'la niye dodge'layamadım onu da anlamadım. Flash. Benim hatam ya tamamen. Kurçuklara gelecek ama ben kurçuklarda Viego'yu keserim bence.
İzle ve öğren.
Of, şimdi saçma sapan 1-4 adamın hasarını göreceğiz şimdi.
Sana yolu göstereceğim.
Bir izler mi?
Wuju benden sorulur.
Kanser ettik herhalde.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Çaldı. Bence devam etmemeli.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Kullanıldı yazmıyor lan.
İçine dön. Odaklanmış bir zihin taşı bile deler. Ucu benden sorulur. Zihin ve
Kanka orada çok kötü şeyler oluyordu lan. Viego'ya ne oldu? Birden bana ani bir hasar attı sanki. Bu arada çok şey oynuyoruz ya. Focused yani. Bir ilk oyunu kaybettim. Jax'e karşı. Zaten emotional ban attım hemen. Ama zaten try oynuyordum. İlk try oyunum.
Hadi başlayalım.
Abi try kesinlikle keskin sağanakla güzel olmuyor. Yani rakip eğer dövüşçüyse. Alacağım full. Aha. Ne yaptı lan?
Kendi sattı vallahi kanka yani. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın oğlum? Sormayın. Büyük bir yanı kaçırmam lazım. Kaçırmazsam çok ileri gidiyorum. Sur veriyorlar. Olmuyor. Zevk alınmıyor.
Çok hızlı. Acaba
Ne yaptı lan adam? Oğlum rakip çok küçümsüyor beni.
sana yolu göstereceğim. Tek bir darbe.
Çok küçümsüyorlar.
Kılıç ve beden. Hadi başlayalım.
Ya Sett <laughs> Master Yi'yi nasıl fitlersin abi diyor. Oğlum bana gerek yokmuş ki ya.
Yetiş.
Uf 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 uf. Zorluyorlar kanka. Bundan almam lazım. Seti seriye eriteceğiz. Yapacak bir şey yok. Mesela satıyor şu an. Jinx zayıf. Hayır. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Yeter. Öldü öldü o, tamam öldü. Oğlum E ile Zhonya'yı aynı anda atma. Ya kanka ne oluyor? Bilerek bak. Hani böyle şey olur ya. Çaktırmadan maçı satanlar.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Adamlar profesyonel. Hadi ben sattım da yine yani bir şeyler yaptım. Killer olmayan adamlara kill verdik o kadar.
Ustaca bir
<laughs> Adam havada öldü.
Sana yolu göstereceğim. İzle ve öğren.
Ha neyse ya. Jinx buradan sağ kliğe bıraksa oyun bitiyor. GG. Yok. <laughs> Neyse Brand'ı da mutlu ettik abi. Eforsuz falan yazıyor.